Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aselsan 4415'i nasıl sabit cihaza çevirebileceğimizi anlatacağım. Arkadaşlar, aktif olarak kullandığım Aselsan 4415 el telsizim arıza yaptı. Cihazım kristal arızası verdi. Alma ve gönderme yapmıyordu. Ayrıca ekranında da kontrastla ilgili bir arıza vardı. Ekranın bir tarafı baskın bir şekilde görünüyordu karakterler, pikseller. Bir tarafı da silinmiş bir şekilde görünüyordu. Ben de kristal arızası olan cihazımı tamir ederek, kristaldeki soğuk lehimi gidererek cihazımı çalışır duruma getirdim. Daha sonra bu cihazı sabit telsize çevirmeye karar verdim. Şu an için iki tane 18650 lityum iyon bataryayı seri olarak bağlayıp cihazıma besleme sağlıyorum, enerji sağlıyorum. Fakat ilerleyen zamanlarda bir güç kaynağı, switch mod veya normal 50 Hz frekansta çalışan transformatörle bir sabit güç kaynağı yapmayı düşünüyorum. Şu an için cihazım bu şekilde. Şimdi cihazımda oluşan arızayı daha detaylı bir şekilde açıklayayım. Cihazımda kristal arızası oluştu arkadaşlar. Kristal arızasının neticesinde cihaz alma hiç yapmıyordu. Göndermede de TX ışığı kesik kesik yanıyordu. Fakat hiçbir şekilde bir RF gücü antenden atılmıyordu. Ben de cihazın anakartını söktüm. Orada bir kristal var. TCXO kristali. Kristalin lehimlerini üflemeli havyayla sökerek kristal yerinden çıkardım. Daha sonra kristali tekrar yerine taktım. Üflemeli havyayla iyice ısıttım. Oradaki soğuk lehimi giderdiğimde cihazın verimli bir şekilde alma ve gönderme yaptığını gördüm. Daha sonra bir takım modifikasyonlar yaparak cihaza mic bağladım. Kapsül mikrofonu yerinden söktüm. Cihazın hoparlör çıkışından mic'daki hoparlöre sinyal aldım. Mic'daki mandalı da telsizin PTT butonunun Yerine taktım. Bu şekilde cihazım sabit cihaza dönüşmüş oldu. Aktif olarak kullanmaktayım. Şimdi dışarıdaki anteni göstereceğim. Dışarıda dual band Özmak anten kullanıyorum. Telsizimle antenim arasında da RG213 koaksiyel kablo var. Şimdi videoyu durduralım. Bir de dışarıda bir anteni göstereyim. Arkadaşlar, kullandığım anten Özmak dual band vertikal anten. Antenin kurulumunu bu şekilde balkona yaptım. Koaksiyel kablonun antene girdiği yere izolasyon amaçlı bahçe hortumu geçirdim. Bahçe hortumuyla koaksiyel kabloyu izole etmiş oldum. Buradan kablo diğer odaya geçiyor. Orada telsize bağlanıyor. Arkadaşlar, düzenek bu şekilde. Şimdi İskenderun Çobandede mevkisinde olan 439 262 buçuk frekansında çalışan röle üzerinden bir QSO gerçekleştireceğiz. Hep beraber testimizi gerçekleştirelim. Arkadaşlar, şimdi cihazımızı test edeceğiz. Şimdi hemen bir istasyona çağrı yapacağız. Tango Alfa 5 Oscar Sierra Golf Sabahattin Bey'e bir çağrı yapıp cihazımın testini gerçekleştireceğim. Hemen test yapıyorum arkadaşlar. Tango Alfa 5 Oscar Sierra Golf. Burası Tango Alfa 5 Echo Yankee Echo cihaz kontrol.
Tango Alfa 5 Echo Yankee Echo Tango Alfa 5 Oscar Sierra Golf. Açık ve net. 5-5 açık ve net. Aynı şekilde mi duyuyorsun beni?
Sabahattin abi, info için çok teşekkür ediyorum. Şu anda video kayıttayız. Aselsan 4415 sabit cihazımın testini gerçekleştiriyorum. Bu videoyu da müsaadeniz olursa YouTube'a yüklemek istiyorum. Tamam.
Tamamdır. Olumlu olumlu. Çok sevindim. Aynı şekilde el cihazı ben de dışarıdayım. Tamam, frekanstayım ben.
Alındı, anlaşıldı Sabahattin abi. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum abi. İşlerinizde kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Var mı bir notunuz?
Notum yok. Kendine iyi bak. Frekanstayım ben. Şimdilik 73.
Alındı, anlaşıldı abi. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar olsun. Karşı istasyon Tango Alfa 5 Oscar Sierra Golf. Burası Tango Alfa 5 Echo Yankee Echo 73 tamam.
Tamam, Tango Alfa 5 Echo Yankee Echo burası Alfa 5 Oscar Sierra Golf Scan doğru 70.
Arkadaşlar, çalışmam bu şekilde. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Teşekkürler.